Rujlarımı, kıyafetlerimi sevdin önce dedim. Al senin olsun. Gitarımın penalarını istedin sonra. Dedim al sen de dursun. Sevgilimin etrafında görür oldum seni. Dedim kafanda kuruyorsun. Ama her şeyi isteyen bir kızın tehlikesini en iyi sen biliyorsun. Çek mermi at bir kurşun havaya seksin beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı al, alabiliyorsan al. Senin olsun. Benim elbisem sence sana yakışır mı? Aa, benim penam senin gitarına alışır mı? Aa, aa, aa. Benim takıldığım çocuk sana takılır mı? Aa, e şimdi seni ifşa etmek bana yakışır mı? <laughs>